İstanbul. Bugün milyonların yaşadığı bu büyük şehir, aslında binlerce yılın birikmiş nefesini taşıyan, sessiz ama güçlü bir hikayeye sahiptir. Bu şehrin sokaklarında dolaşırken gördüğümüz her ayrıntı, geçmişin bugünün kulağına fısıldadığı küçük bir sır gibidir. Her taşın, her duvarın, her yamalı kaldırımı süsleyen çatlağın arkasında insanlığın çok eski bir zamanı saklıdır. İstanbul'u anlamaya çalışırken aslında zamanın kendisini anlamaya çalışırız. Bu şehirde bugün duyduğumuz martı sesleri, vapur düdükleri, kalabalıkların uğultusu belki de binlerce yıl önce aynı şekilde duyuluyordu. Rüzgar hep aynı boğazdan esiyordu. Güneş aynı tepelerin üzerine doğuyordu ve insanlar yine bu topraklarda birbirlerinin hikayelerine dokunuyordu. İstanbul, geçmişin bugünden yalnızca bir adım uzakta olduğunu hatırlatan bir yer olmuştur her zaman. Bu yolculuk yüzlerce yılın değil, binlerce yılın ötesine uzanıyor. İstanbul'un hikayesi aslında sekiz bin yıl önce başlıyor. Yeni Kapı'da yapılan kazılarda bulunan iskeletler, tekneler ve günlük eşyalardan anlıyoruz ki burada çok eski bir insan topluluğu yaşadı. Bu insanlar küçük tekneler yapıyor, kıyılarda balık tutuyor, denizin sunduklarıyla hayatlarını sürdürüyorlardı. Onların isimleri, dilleri, kültürleri bugün bilinmiyor. Ama attıkları her adım İstanbul'un bugüne ulaşan uzun hikayesinin başlangıcıydı. İstanbul bir balıkçı köyü olarak doğdu diyebiliriz. Küçük ama köklü bir başlangıç. Aradan binlerce yıl geçti. Dünya değişiyor, insanların yaşama biçimleri gelişiyor, ticaret yolları yeni güzergahlar kazanıyordu. Ve bu süreçte bir gün Megaralı kolonistler buraya geldi. Milattan önce yedinci yüzyılda Sarayburnu'nun tepesine çıktıklarında karşılarında gördükleri manzara bugün bile nefes kesicidir. Bir yanda Boğaz'ın güçlü akıntısı, diğer yanda Haliç'in güvenli limanı, bu iki suyun birleştiği yerde yeni bir hayat kurabileceklerini düşündüler ve Bizantiyon adını verdikleri bu küçük koloniyi kurdular. Bizantiyon başlangıçta büyük bir şehir değildi ama stratejik konumu kaderini çoktan belirlemişti. Ticaret gemileri bu sulardan geçiyor, balıkçılar kıyılarda ağlarını atıyordu. Günlük yaşam sade görünse de bu küçük koloni zamanla büyüyerek daha büyük bir dünyanın ilgisini çekecekti. Çünkü burası Doğu ile Batı arasındaki en önemli geçiş noktasıydı. Yüzyıllar sonra Roma İmparatorluğu'nun kaderi değişmeye başladığında Bizantion'un önemi daha da arttı. İmparator Konstantin, Roma'nın artık eski gücünü yitirdiğini görmüş ve yeni bir merkez arar olmuştu. Gözleri sonunda Bizantion'un üzerindeydi. üç yüz otuz yılında bu küçük şehir büyük bir imparatorluğun yeni başkenti oldu. Artık adı Konstantinopolis'ti. Konstantinopolis yalnızca bir şehir değildi.
Roma'nın varisi, Doğu Akdeniz'in kalbi, Hristiyanlığın yükselen merkezi, kültür ve zanaatın odak noktasıydı. Ayasofya'nın kubbesi göğe yükseldiğinde şehir yalnızca mimari anlamda değil, kültürel anlamda da yeni bir çağ başlattı. İnsanlar bu şehre farklı kıtalardan akın etti. Tacirler yeni fırsatlar buldu, sanatçılar yeni eserler yarattı, keşişler yeni fikirler üretti. Bu şehir, bilgi ve inancın birleştiği bir mekana dönüştü. Konstantinopolis'in surları, tarihin en güçlü yapılarından biriydi. Sayısız kuşatma atlattı. Bazı dönemlerde kıtlık yaşandı, bazı dönemlerde tek bir isyan şehrin sokaklarını alt üst etti. Ama şehir hep ayakta kaldı. Surların ardında yaşam devam etti. İnsanlar pazarlarına gitti, çocuklar sokaklarda oynadı, işçiler limanda çalışmaya devam etti. Bu şehir yıkılmak için değil, yaşamak için kurulmuştu. Derken bin dört yüz elli üç yılı geldi. Dünya tarihinin yönü değişiyordu. Genç bir padişah, Fatih Sultan Mehmet, şehrin kapılarına dayandı. Surlar bu kez dayanamadı. Ama bu bir yıkım değil, bir dönüşümdü. Konstantinopolis artık İstanbul'du. Osmanlı döneminde İstanbul, büyük bir imparatorluğun merkezi haline geldi. İnsanlar farklı diller konuşuyor, farklı dinlere inanıyor, farklı kültürleri taşıyorlardı. Fakat hepsi aynı sokakları paylaşıyor, aynı çarşıdan alışveriş yapıyor, aynı denize bakıyordu. İstanbul'un çok kültürlü yapısı bu dönemde en parlak halini aldı. Çünkü Osmanlı, şehri yalnızca bir başkent olarak değil, kültür ve medeniyetin kalbi olarak gördü. Yüzyıllar boyunca İstanbul, dünyanın en önemli şehirlerinden biri oldu. Mimar Sinan'ın eserleri, çarşıların hareketli kalabalığı, mahallelerin sıcak yapısı ve boğazın eşsiz manzarası, şehrin kimliğini belirleyen başlıca unsurlardı. Bir yanda saray ihtişamı, diğer yanda balıkçıların sade yaşamı, bir yanda sarayda yazılan fermanlar, diğer yanda sokak aralarındaki günlük telaş, hepsi bu şehrin dokusuyla uyumluydu. Zaman ilerledi, dünya değişti, imparatorluklar son buldu. Bir sabah İstanbul artık yeni bir devletin parçasıydı. Cumhuriyet dönemi şehre bambaşka bir enerji getirdi. Yeni yollar, yeni yapılar, yeni ulaşım hatları ortaya çıktı. İstanbul artık modern dünyanın bir parçasıydı. Elektrik direkleri caddelere dizildi, tramvay sesi sokaklara karıştı, köprüler iki yakayı birbirine bağladı. Her yenilikle şehir biraz daha büyüdü, biraz daha hızlandı. yirminci yüzyıl boyunca İstanbul adeta yeni bir kimlik kazandı. Köylerden, kasabalardan, uzak şehirlerden insanlar buraya geldi. İş bulmak, hayat kurmak, hayallerini gerçekleştirmek isteyen milyonlarca insan İstanbul'un büyüsüyle tanıştı. Bu göç dalgaları şehrin nüfusunu katlayarak arttırdı. Yeni mahalleler kuruldu, kenar semtler genişledi, şehir sınırları hızla büyüdü. İstanbul artık yalnızca bir metropol değil, bir yaşam alanı, bir umut şehri, bir hayal şehri haline geldi.
Bugün İstanbul, tarihin tüm katmanlarını aynı anda yaşayan nadir şehirlerden biridir. Bir yanda modern gökdelenler yükselirken, diğer yanda yüzlerce yıllık taş yapılar dimdik ayaktadır. Bir yanda hızla geçen metrolar, diğer yanda yüzyıllardır aynı güzergahta seyreden vapurlar, yeniyle eski yan yana durur bu şehirde. Birbirine zıt değil, tamamlayıcıdır. İstanbul'un sokaklarında yürürken zamanın tek bir çizgide akmadığını hissedersiniz. Bir tarafta tarihten günümüze ulaşan bir çeşme durur. Hemen yanında modern bir kafe. Bir yanda tarihi bir cami, diğer yanda rengarenk bir grafiti. İstanbul'un büyüsü de tam olarak burada başlar. Bu şehir geçmişi saklamaz, gelecekle birleştirir. İstanbul'un sesini dinlediğinizde bunu daha iyi anlarsınız. Vapur düdükleri, martı çığlıkları, insan kalabalığının bitmeyen uğultusu, sokak müzisyenlerinin melodileri, farklı dillerden konuşmalar, tüm bu sesler İstanbul'un çok sesliliğinin yaşayan kanıtıdır. Bu şehir, kim gelirse gelsin, hangi kültürden olursa olsun, herkesin bir parça yer bulabildiği bir şehirdir. Bugün İstanbul'un geleceği yine değişimin eşiğindedir. Teknoloji hızla gelişiyor, şehir sürekli yenileniyor, yeni yapılar yükseliyor, ancak İstanbul'un özü değişmiyor. Bu şehir hala geçmişin izlerini taşıyor, hala binlerce yıllık bir hikayenin ortasında duruyor ve hala insanları kendine çekmeye devam ediyor. İstanbul yalnızca yaşanan bir şehir değildir. İstanbul hissedilen bir şehirdir. Bu şehirde yürürken yalnızca bugünü değil, binlerce yıl önce yaşamış insanların izlerini de hissedersiniz. Bir köşe başında duran eski bir taş, bir zamanlar bir imparatorun geçtiği bir yol olabilir. Bir duvarın üzerinde duran bir iz, yüzlerce yıl önce bir çocuğun parmaklarıyla bıraktığı bir hatıra olabilir. İstanbul'un ruhu zamanın kendisidir. Bu şehir ne kadar büyürse büyüsün, ne kadar değişirse değişsin, bir şey hep aynı kalır. İstanbul, geçmişle geleceğin aynı anda yaşandığı bir şehirdir. Tüm hikayeler bu şehirde birleşir. Tüm yollar bu şehre çıkar ve her yol yeni bir hikaye başlatır. Burası İstanbul. Yedi tepeli şehir, yedi bin yılı aşan bir medeniyet. Zamanın hiç eksilmediği, hep çoğaldığı yer. İnsanlığın ortak mirası. Bir şehrin ötesi, bir yaşam biçimi, bir duygu, bir hatıra. Ve bu hikaye akmaya devam ediyor. Eğer bu videodaki yolculuğu beğendiyseniz, kültür ve tarih üzerine hazırladığımız yeni içerikleri kaçırmamak için Kültürün İzinde kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.